Evet, merhabalar. Demişler ki Wolfteam Arap varmış. Ben zaten bu server'ın videosunu hani en azından böyle markettir, işte envanterdir, e, bu tip konseptte videosunu daha önce kanalımda paylaşmıştım. Hatta ben oyunu bile çekmiştim. Yani Elveric'in ilk versiyonu, nostalji gibi bir şey yapmıştık yine. E, bu sefer ciddi ciddi oynayacağım yani. Tekrardan indirdim. Karakterimi taktım, silahımı taktım. Bildiğin legit magit takır tukur gireceğiz. Ayarlarımıza bakalım. İyi mi yani? Düşündüğünüz kadar iyi miymiş? Bakacağız. Hadi bakalım. Legend'ımızı alalım. Ses çok çıkıyor. Ses çok çıkıyor abi. Dur. Heh. Gidiyoruz. Böyleyim olmaz olsun. Ha, Türk çıktı bir tane. Oğlum bot gibi lan bunlar. Bu ne böyle? Sanırım oynanıyor gibi ya. Tıfıl var lan. Şu an var ya gözlerim yaşardı ha. Öldü. Tamam. Ayar tutturursak çok iyi oynayabiliriz gibime geliyor. Dur. Şöyle. Ah hadi. Öldüm. Ölecek. K S'ciler ya. Dur. Ulan kafasına nişan aldım. Gördünüz değil mi? Hatta kafa bile girdi. Sen ne yapıyorsun orada? E, pingimiz altmış, yüz kırk kişiden kişiye göre değişiyor açıkçası. İyi gibi ya. Fakat şu var. Oyunun optimizasyonu biraz kötü gibi arkadaşlar. Hani ben T R'de aldığım F P S'i bu oyunda alamadım. E, optimizasyon sıkıntıları var. Belki benim bilgisayarımla alakalı olabilir ama e, T R'yi bile daha düzgün çalıştırıyorsa, yani daha fazla F P S veriyorsa bence bunu da çalıştırabilirdi ama bilmiyorum. Belki düzeltirler ya. Neyse dur. Yine de iyi kötü oynarız gibi. Dur Allah. Öldü. Tıfıl gitti. Çık. Abi adam Vapor'la geliyor benim üstüme ya. Kafa yukarıda çıktı. Gidiyorum abi. La o bu mavi atanım ben. Sen öldün. Ulan. Öldün. Aa, taramayın beni, dur dur. Abi o da sekize sekiz, her yerden mermi yağıyor şu anda. Fakat hileye rastlamadım. Bu enteresan bir şey. O da sekize sekiz. Normalde T R'de olsaydınız şimdi en az üç dört tane hile çıkardı bir odada. E, şu an iyi gibi ya, dengeli hatta yani. Ben kill bile alabiliyorum. Hatta rütbe sistemi baksanıza. Ya, tertemiz ya. Cidden bak bu konuda. Ay, konuşacağız diye kafa yedik adamdan ya. Şöyle geçeceğim, ben sniper oynayacağım ya, dur. Yalnız bir, bir şey var orada. Biri var. Buraya hedef alıyor resmen. Bak direkt bu, bu buraya atıyor bombayı.
Çıkar lan kafanı. Ah hadi. Evet. Bitti. Kardeşim bu kadar. Dur dur dur. Tıfıl. Tek yedi. Legend Royale normal. Hı. Güzel ya. Hani oynanabiliyor en azından. Yalnız killimiz az ama biraz da ekstrem oynamaya çalışıyorum ve bu adam hile olabilir mi acaba? Adamın ismine baksanıza. Random sayılardan oluşuyor. Bizim takımda da var öyle randomlar. Ben Araplara da güvenmiyorum açıkçası bu konuda yani. Bence hile kullanabilirler. Ha, T R kadar olmasa da yani. Adam arkamdan geliyor. Aa, bizim takım çıkmaya başladı. Bizim takımda iş yok diyecektim. Adam arkadan geliyor, beni vuruyor. Hiçbiriniz yan vuramıyoruz mu şu adamı? Ya dalıyorum ya. Adam nasıl hızlı koştu gördünüz mü? Hile mi bu adam? Ee, bir tuhaflık var bu odada. Sen şimdi gittin. İçimden geçecekler derken aldık. Ee, on iki ölme çok kötü ya. Şu an rezalet gidiyoruz. Ama kilim de iyi yani. T R'de bunu hiç alamazdınız biliyorsunuz yani. üç yüz otuzlar falan filan. Bu da üç yüz otuz da bakın kolay oluyor. Yani şey gibi değil. T R'deki gibi değil. O V P'yi senin götüne sokacağım oğlum. Çok sinirlendim şu an. Adam ışınlanıyor. <laughs> Ay, ay. Bir el daha mı atsak ya? Ne diyorsunuz? Hadi bir el daha. Hadi bir de kurtlu gireyim dedim. Bakalım nasıl oynuyor. Gidiyoruz. Hiç oynanabileceğini sanmıyorum. Şu dirilişlerden ayrıca tiksiniyorum zaten. Bakacağım yine de. Biri gidiyor oradan. Hah, yukarıda. Evet. Denk geldi. Sıkıntı yok. Kralı öldürmüşüz. Kurt gelsin karşıma. Ölüyor mu merak ediyorum çünkü. Orada dirilişten geçilmiyor çünkü. Öldün artık sen. Öl artık lan. Kaç tane attım ya? E, drop girdi az önce. İnşallah hile yoktur. Artık paranoyak olmuşuz. Lan nasıl bir gidiş öyle? Ben niye sniper aldım yine? E, bu adam karşısında hiç şansınız yok. Öyle bir tarıyor ki. Hala şöyle adam akıllı bir adam gelmedi karşıma. F beş açık. Sen şöyle bir git. Bilgisayarım kasıyor. Ya hile var ya da optimizasyon gerçekten çok kötü. Bir şey var. Ee, ani F P S düşüşleri oluyor. Bu bilgisayarla alakalı değil. Eğer bilgisayarla alakalı olsaydı T R de aynı şekilde olurdu diye düşünüyorum. Abi yok. Hiç, hiç şu an güvenemiyorum ya. Nerede? Bir de crosshair niye nokta değil ya? Gerçi o yeşil odada oluyordu galiba.
Bu çok saçma değil mi ya? Niye crosshair'ımızı istediğimiz kadar değiştirebiliyoruz ki? Yakaladım seni. Abi ping mi var? Ne var? Bir adam dondu kaldı ya olduğu yerde. Bir de abi şu dirilişler. Üf. Of. Ölüyor lan galiba. Dur bakayım. Ya da bu silah çok güçlü. Şu tek tek atma alışkanlığından bir türlü vazgeçemiyorum ya. Bir sürekli mermi atıyor. Duyuyor musunuz? Bilmiyorum. F beş benim dikkatimi çok dağıtıyor. Lan. Tamam. Öl artık. Öl artık. Öl. Nereden sık? Nereden sıkıyor demeye kalmadan. Ya arkadaş. Ver şunu bana. Ah be. Evet. Tamam, sniper alalım bakalım biraz. Legend Royale var bu arada. E, Kar otuz sekiz değil, normal Legend Royale. Şu an bir tık e, yani itici gelmeye başladı, yalan yok. Lan. Ah, adam öyle bir hareketli ki. Yakalayamıyorsunuz. Yok yok yok. Bu odada sniper oynanmaz. Abi bu isimler ne böyle? Bu Arapların kendi toksikliği mi bilmiyorum da sanki eleştirecek çok fazla konu var gibi. Ne yapıyorsun sen? Çık, çıksana kardeşim. Ya. Herkes aynı karaktere bir de. Bedava oynuyoruz herhalde. <laughs> Evet. Bunda hile olabilir. Yani net. Ve sürekli mermi e, yağıyor bir yerden. Ama şu an alamadım. Oo, yok yok. Bak şu karakterler olmasın bu oyunda, tamam mı? Ki nakit çekemeyeceğiz biz. Karakterimiz olmayacak bunlar bittiği zaman. İmkanı yok, oynayamazsınız abi. İmkanı yok ya. Adam nakitini çek çek, Legend kullanacak, Royal kullanacak, her bok kullanacak. Siz böyle mal gibi öleceksiniz. Şu halimize bile ölüyoruz. Şuna bakın. Bak bak. Nasıl? Elişer elişer gidiyor mermi. Görüyorsunuz değil mi? Hiç hiç güven vermedi şu an. Hani ilk izlenimlerim iyi ama e, bilmiyorum yani. Wolfteam işte. Ne diyeyim ki. Buna da şükür, en azından oynanabiliyor biraz. Diyeceğim yok. Adam altılı combo çekti bizimki. Bak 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 bak. Hile abi bunlar ya. <laughs> Adam on ikili combo çekmiş adam ya. Belki benim şanssızlığımdır bilmiyorum fakat hiç memnun değilim şu an. Ee, bak okey tamam mı? üç yüz otuz ölümsüz değil. Kurtlar da ölümsüz değil eyvallah. O G dövmesi de şu ana kadar ben görmedim. Fakat abi oynayamazsınız. Türkler bu oyunu nakit çekemez zaten. Hani dolar olsa bile çekemez çünkü Visa veya Mastercard kullanmıyor. Farklı bir ödeme yöntemi kullanıyor. PayPal, MayPal kullanıyor diye görmüştüm ben sitesinde. Yani siz bu oyuna nakit çekemezsiniz. Kendi kartınızla veya da herhangi bir şeyle. O sebeple bu oyunun verdiği hediyelerin günü bittiği zaman sik gibi kalacaksınız. O sebeple başta zaten uzun zamanlar geçirmenizi tavsiye etmiyorum. Eğer yatırım yapacaksanız, rütbe falan kasacaksanız veya da herhangi bir şey yapacaksanız e, tavsiye etmiyorum. Fakat şöyle olabilir.
E, tıfıl falan var. Hani nostaljik oyunlar için kullanabilirsiniz ki tıfıl bu konuda gerçekten çok iyi yani. Kaldırmaması iyi bir şey. O şekilde oynayabilirsiniz. Onun dışında bilmiyorum, optimizasyon sorunları var ayrıca. Yani ani F P S düşüşleri ve hile de var bu arada. Ama hile konusunu pek fazla sıkıntı etmiyorum. Çok fazla gelmedi T R'deki gibi. Zaten tek arkadaşlarınızla falan oynarsanız hileciyle fazla işiniz olmaz. Başka ne diyebilirim bilmiyorum. Türk şeyi gördüm burada. Oradaki daha inceleriz ya diyorum ve bu videoyu kapatıyorum. Daha det-, detaylı olarak inceleriz. Eleştirilecek konu varsa eleştiririz. Şimdilik video fazla uzamasın. E, iki tane oyun attık. Biraz da üstüne durduk, konuştuk falan. Bu videoyu burada noktalıyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşeceğiz. Şimdilik kendinize bakın ve hoşça kalın.